Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane evle karşınızdayım. Evet, evimizi dolaşalım. Ben de hiç bakmadım içine. Şurası neresi? Burası garaj galiba. Aynen öyle bir yer. Şurası evin girişi. Bakalım içine. Burada müzik şeyi var. Anladım, burası televizyon. Arkasında gizli yer yok. Burası televizyon, burası koltuk. Şurada çiçek falan var. Akvaryum var. Ondan sonra başka neresi var? Burası yemek masası. Aynen, yemekler falan var. Burası mutfağın şeyi. Aynen. Bakalım, mutfaktı burası. Burası şey. Burası banyo. Yok, banyo değil ya, mutfakmış. Aynen, aşçının yeri gibi bir şey düşünün. Burası arka bahçeye çıkıyor. Oraya da birazdan bakarız. Burada demir bir kapı var. Nereye gittiğini çok merak ediyorum. Ha, burası kasa galiba. Aynen, burası kasa olacakmış. Ama yapan kişi içine hiçbir şey koymamış. Üst katımız var. Üst katımıza çıkalım. Üst katta şöyle bir yer var. Burası. Burada yatak odası var. Şurada zırhlarımız var yatak odasında. Çiçekler falan. Ay şuna ha kafa. Burada bir tane daha televizyon var. Burada da bilgisayar var. Şuradan şimdi şu odaya geçmeden önce burası balkon galiba, bakalım. Aynen. Burası balkon. Burası neresi? Burası banyo. Burada tuvalet var. Burada da duş alma yeri var. Buraya bassam suyu dökülür mü? Dökülmez.
Şimdi şurada bir yer var. Ha, burası da başka bir tane yatak odası. Anladım. Aa, burada da şey var, balkon. Arka bahçeye geçelim. Direkt balkondan atladım. Arka bahçe şu taraftaydı. Şöyle burada koyunlar falan var. Aynen, burada güneşlenme yeri var. Jacuzzi midir nedir? Galiba. Ha, şezlong, şezlong. Aynen, burada bir tane havuzumuz var. Başka bir şey de yok galiba şu taraflarda falan. Aynen. Burası arka bahçeye çıkıyordu. Temin bakmıştık. Öyle bir yer. Arkadaşlar ev bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ev nasıl yazın. Ben yapmadım bu arada, indirenin eline sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.